En iyi akşamlar sevgili dostlar. Yani bugünden itibaren, bu andan itibaren. Sonunda kambur durmayı bırakmak, sırtını düzeltmek isteyenler cevabı buldu. Peki sizin ne yapmanız gerekiyor? Cevap bu videoda bulunuyor. Eğer videoyu sonuna kadar izlerseniz sadece en etkili özel egzersizi öğrenmekle kalmayacaksınız. Sırtınızdaki kamburluğu, yani duruş bozukluğunu düzeltmek ve sırtınızı doğrultmak için tasarlanmış bir ürün. Ama aynı zamanda bunu nasıl sürdürebileceğinizi de öğreneceksiniz. Ve egzersizleri sürekli yapmak zorunda kalmamanız için, çünkü sürekli egzersiz yapmak isteyen kimse yoktur. Egzersiz yapmak istemeyen insanlar vardır. Bu tür insanlar doğada daha sık karşımıza çıkar. Yani arkadaşlar, bu durumdan çıkıp şu hale gelmek için sonuna kadar izleyenlerin öğreneceği birkaç sırrı bilmek yeterlidir. Orada size sırtınızın kendiliğinden nasıl düzeleceğini göstereceğim. Bunun için bir şey yapmak, bir çaba harcamak zorunda kalmayacaksınız. Belki de iyi bir duruşa sahip olan, hiç kamburlaşmayan ve bunun için özel olarak hiçbir şey yapmayan insanlar görmüşsünüzdür. Peki onların özelliği ne? Neden bazıları özellikle sırtını düzeltmeye çalışıyor ama asla başaramıyor ve asla başaramayacak? Bazıları ise hiçbir şey yapmadan her şey kendiliğinden olması gerektiği gibi oluyor. Mesele şu ki, birincisi ağırlık merkezi nerede bulunuyor? Birinde ve diğerinde. Kambur bir insanda ağırlık merkezi ayağının ön kısmına daha yakındır. Bakın, sadece rahatça ayakta durun. Dikkat edin, ayaklarınızı rahat ettiğiniz şekilde yerleştirin. Kimi böyle, kimi şöyle durmayı rahat bulur, fark etmez. Dikkat edin, bazılarınız bir ayağını diğerinden farklı çevirebilir. İstediğiniz gibi durun, nasıl rahat ediyorsanız, hoşunuza gittiği gibi. Ve şimdi dikkat edin. Ağırlığınız nerede? Ayağınızın parmaklarına mı daha yakın? Yoksa tam tersine topuğunuza mı daha yakın? Ya da doğrudan topuğunuzda mı? Ağırlığınız nerede? Ayağınızı üç bölüme ayırın. Bu topuk, parmaklarımız ve aradaki kısım. Ve işte ayağınızın hangi kısmında ağırlığınız, ağırlık merkeziniz daha yakın bulunuyor? Eğer hissedebiliyorsanız ağırlığınızın nerede olduğunu yorumlara yazın. Şimdi ise ağırlığınızı bir ayağınıza daha fazla vermeyi deneyin ve bakın bu ayakta ağırlığınız nerede bulunuyor. Sonra öne, arkaya kaydırmayı deneyin. Hangisi size daha alışılmış geliyor? Diğer ayağı birine, diğerine geçin. Ve şaşırarak fark edeceksiniz ki Çoğu zaman bir ayağınızda ağırlık merkeziniz kaymış olur. Belki ayağınızın ön kısmına ya da arka kısmına kaymış olabilir. Ama aynı zamanda ağırlığınızı bir ayağa verdiğinizde şunu da fark edebilirsiniz. Aynı şekilde sizde de olabilir. İşte burada ayağınız ve ayak parmaklarınız var. Fazladan olabilir. İşte bu. Ve ağırlık olabilir. İşte bu. Eğer bu baş parmaksa ve bu serçe parmaksan, o zaman bu küçük olan ağırlığınız ayağınızın bu kısmında ya da bu kısmında olabilir. Burada ve burada, işte burada. Dikkat edin, yerini siz de fark edin. Ve bazen de bir ayağınızda bir kısmına, diğerinde ise başka bir kısmına ağırlık vermek daha rahat olabilir. Peki bu ne için gerekli? Bunu anlamanız için hangi noktaya ağırlık vereceğinizi kontrol edemeyeceğinizi fark etmeniz gerekiyor. Bu konuda sorun yaşayan insanların aklında genellikle şu soru da olur. Yürürken ağırlığı ayağın hangi kısmına vermek gerekir? Topuğa mı basmalı yoksa başka bir yere mi? Çünkü ayaklarının pozisyonunu kontrol edemezler, değiştiremezler. Sürekli aynı noktaya basmak zorunda kalırlar. Bu yüzden de ayakları yorulur. Peki bütün bunlar neden gerekli? Ayağın hangi kısmına basıldığını bilmek neden önemli? Şöyle ki bakın, bu kişi kambur ve ağırlık merkezi ayağında parmaklara daha yakın bir yerde. Ama bu kişi kambur değil, onun ağırlık merkezi topuğa daha yakın bir yerde. Neden? Hangi sebepten? Önemli değil, asıl önemli olan bunu değiştirebilmektir. Yani bizim için önemli olan bu kişinin, bu şahsın, vatandaşın burada olmasıdır. Hatta şöyle diyebiliriz. O öğrendi. Değiştirmek, değiştirmek, değiştirmek. Vücudunun pozisyonunu öyle değiştirmeyi öğrendi ki ağırlık merkezi değişti. Ne değişir? Leğen kemiğinin pozisyonu değişir mi? Zor da olsa değişir. Ama bunu uzun süre kontrol edemez. Belki onu şöyle biraz içeri çekebilir. Çeşitli uzmanların bize tavsiye ettiği şey bu değil mi? Kalçayı içeri çekin. Böyle diyorlar. Tamam, çekeriz ama uzun süre tutamayız. Öyle değil mi? Onu bu şekilde uzun süre tutamayız. Yine eski haline döner. Omuz bıçaklarını arkada birleştirin. Yani mesela ben böyle duruyorum. Ağırlık merkezim öne kaymış. Ben böyle biriyim. Böyle doğmuşum ve omuz bıçaklarımı birleştiriyorum. Bu bana yardımcı olur mu? Pek de değil. Ağırlık merkezi belki biraz kayabilir ama başka bir dezavantajı ne? Omuz bıçaklarımı birleştireceğim için sırtım çabuk yorulacak ve belim de muhtemelen daha fazla ağrıyacak.
Bu da pek uygun değil. Başım yani öne doğru kaymış durumda. Eğer onu düzeltmeye çalışırsam. Bazıları hatta böyle yapıyor. İşte böyle egzersizler var. Çeneyi böyle içeri çekiyorlar ve duvarın yanında durup topuklar, kalçalar, kürek kemikleri ve başla duvara dokunmaya çalışmak gerekiyor. Böyle durmak, sonra da çeneyi böyle sıkıştırmak gerekiyor. Bu doğal bir pozisyon değil. Uzun süre duramazsınız. Sadece ikinci çeneniz büyür, hatta üçüncüsü bile olabilir. Bu da uygun değil. Ne yapmalı? Hiçbir şey yapamazsınız. Öyle görünüyor ki bununla ilgili hiçbir şey yapılamaz. Bütün bu yöntemler, bütün bu metotlar etkisizdir. Karnı içeri çekmeyi deneyebilirsin. Eğer karnı içeri çekmeyi denersen, yani karnı içeri çekiyoruz, bu da uzun sürmüyor. Sonuç olarak bunların hepsi saçmalık. Sonunda hiçbir şey yardımcı olmuyor. Altyazı editörü Semkin Düzeltmen Kulakova. Bir yol var. Ellerinize dikkat edin. Ellerinizi kontrol edebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Muhtemelen vücudunuzun en çok kontrol edebildiğiniz kısmı ellerinizdir ve ellerinizin konumunu vücudunuzun diğer kısımlarına göre daha kolay takip edebilirsiniz. Ve bunun için belirli bir referans noktasına ihtiyacınız var. Elinizin vücudunuza göre nerede olduğunu belirlemek için. İşte baş parmağınız burada. Ve eğer elinizin tersi öne bakacak şekilde elinizi çevirirseniz dirseğinizde ne olduğunu otomatik olarak görürsünüz. O yana doğru bu şekilde dönüyor. Eğer dirsek yana dönerse üst kol kemiğinin kendisi de pozisyon değiştirir. Omuz bu şekilde döner. Omuzdan sonra kürek kemiği de pozisyonunu değiştirir. O da öne kayar. Bu pozisyonda kol öne kayar ve boyun kaslarına, kürek kemiğini kaldıran kaslara asılı kalır. Eğer yeterince iyi gelişmemişse bu kas dayanamaz ve kol öne kayar. Ve tam bu sırada parmaklarınız nereye bakıyorsa ayağınızın o kısmında ağırlığınız olacak. Yani eğer elimdeki parmaklar çok önde ve ayak parmaklarına ya da daha da ileriye bakıyorsa, mesela tam burada, o zaman ağırlığım ayağımın bu kısmında olacak. Eğer elimi biraz geriye doğru çekersem otomatik olarak ağırlık merkezim topuğa daha yakın bir yere kayar. Yani kontrol etmek, ağırlık merkezini sadece elinizle kontrol edebilirsiniz. Eğer eliniz önde olursa ağırlığınız ayak parmaklarınıza daha yakın olur. Eğer eliniz arkadaysa ağırlığınız topuğunuza daha yakın olur.
İşte vücudumuzun, bedenimizin böyle basit bir yapısı var. Elinizin pozisyonunu değiştirerek ağırlık merkezinizi değiştirebilirsiniz. Peki bu neden oluyor? Elimizi geriye doğru çekiyoruz. Bu da kürek kemiğinin pozisyonunu değiştiriyor ve yük artık trapez kasına ve kola geçiyor. Bunun da bir ağırlığı olduğu için ağırlık merkeziniz otomatik olarak geriye kayar. Ve şimdi kolun pozisyonu da önemli. Baş parmağınızla böyle yaparsanız, elinizi öne çevirirseniz dirseğiniz otomatik olarak dönecektir. Buraya geriye bakacak şekilde olacak. Ve sırt kasları ayrıca kısmen kürek kemiğinin üzerinde tam burada bulunan kaslar da. Burada askı kası, arka deltoid de burada, geniş sırt kası da dahil. İşte bunlar. Kürek kemiği ile omurga arasındaki kaslar da tonusa girecek. Yani elin pozisyonundan böyleyken her şey gevşek, kürek kemikleri arasındaki mesafe böyle artıyor. Böyleyken ise her şey tonusa giriyor. Her şey gördüğünüz gibi sadece elin pozisyonuna bağlı. Şöyle ya da böyle. Artık ellerin pozisyonunu değiştirdik. Sırt kaslarının çalışması daha kolay. Bu pozisyonda vücudunuzu tutmak için sadece beliniz çalışıyor. Sadece omurga boyunca bulunan kaslar çalışıyor. Eğer eller böyleyse bakın adım atarken her şey böyle hareket ediyor ve gövde de böyle sallanacak. İşte eller buradaysa ileri geri böyle hareket edebilirler ve gövdenin dönüşü de eğik taraf yerine böyle olacak. Ve sırt kasları hareket sırasında devreye girer. Kol geriye giderken çalışır. İşte burada, işte bu, hepsi bu. Kol yana giderken adım sırasında sırt kasları çalışmaz. Sadece şu üst kısım, trapez kasının üst kısmı, yani elin pozisyonu birincisidir. Yani elimizle vücudun pozisyonunu kontrol edebiliriz. Ve şöyle bir durum olur ki mesela birisi ayakta duruyor ve ağırlık merkezi sürekli bir ayağında, yani tek ayak üzerinde durmak ona rahat geliyor. Neden böyle bir durum oluyor? Birincisi yine elden dolayı. Çünkü bir eli diğerinden daha fazla kayıyor ve bu pozisyonda tam olarak bu durum ortaya çıkıyor. O durum ki eğer ağırlığınızı bir ayağınızda topuğa verirseniz ağırlığınız bu tarafta el, çünkü tam burada bulunuyor. Ama ağırlığı diğer tarafa aktarırsanız ağırlık ayağın ön kısmında ya da ayağın dış kısmında olur. Bu çünkü bu tarafta el böyle dönmüş durumda. Tek ayak üzerinde durmak sizin için daha rahatsa ellerinizden biri öne daha çok dönüyordur. Onu tekrar buraya geri getirmeniz gerekiyor. O zaman daha dengeli olursunuz. Bu birinci sebep. İkinci sebep ise Bu kişilerde çok sık olarak leğen kemiği de dönüktür. Leğen kemiğinin bir yarısı önde, diğeri arkadadır ve bu yüzden bir bacak sürekli bükülü kalır. Yani böyle bir insanda genellikle iki bacak vardır ve bunlardan biri diğerine göre daha fazla düzdür. Bakın işte böyle bir duruş. Özellikle bol pantolonla bu anlaşılmaz. Ama eğer pantolonunu çıkarırsak bir bacağının düz olduğunu, diğerinin ise biraz bükülü olduğunu görürüz. Bu pozisyonda bakın leğen kemiği dönmüş durumda ve o bacaklarının pozisyonunu fark etmiyor. Eğer buna özel olarak dikkat etmezseniz bu fark edilmez. Yani onun için önemli değil. Bir bacağının düz, diğerinin bükülü olduğuna dikkat etmiyor. Leğen kemiğinin duruşu fark ediliyor. Aşağı bakınca karnı ve leğen kemiği yamuk, bir yanı önde görünüyor. Eğer leğen kemiğinizin bir yarısı önde, diğeri arkadaysa bu önde olan tarafınızdır. Bacağınızı düzleştirin. Bacağınızı düzleştirmeyi deneyin ve siz onun sürekli bükülü kaldığını göreceksiniz. Ve bu durumda da ağırlığınız olacak. O ayağınızın ön kısmında olacak. Ve sürekli bir bacağını biraz bükme alışkanlığı olan bir kişi o bacakta dururken dengesiz hissedecek. Çünkü eğer bacak düzse dört başlı kaslar ve kalça kasları iyi çalışır, geri kalan her şey zayıftır. Yani ilk olarak ellerin pozisyonu. Öncelikle el baş parmak öne bakacak şekilde çevrilmiş olmalı ve ikincisi el şu kemiğin arkasında olmalı. Burada kalça kemiğinin ön üst çıkıntısı bulunur. El buradaysa kürek kemiği yerindedir. El buradaysa kürek kemiği elin arkasından gitmeye çalışıp öne kayar. Ağırlık merkezi ya öne kayar ya da bunu telafi etmek için belde aşırı gerilme olur. Yani baş parmağınız kalça kemiğinin ön üst çıkıntısından biraz daha arkada olmalı. Ve ikinci olarak bacaklarınızın aynı pozisyonda olmasına dikkat etmelisiniz. İsterseniz örneğin bir tanesini referans alabilirsiniz. Bir bacağınız bükülü, diğeri düzse ikisini de bükebilir veya düzleştirebilirsiniz nasıl isterseniz. Bu, bu Hiçbir şey yapmadan sadece durduğunuz, yani statik pozisyonunuz. Bir bacağı sürekli bükülü olan kişilerde o bacağı düzleştirmeye başladıklarında ilk başta yorulabilirler çünkü bu onlar için alışılmadık bir pozisyondur. Ama bu pozisyonda aslında tam olarak dik durmaya başladıklarını fark edecekler. Ama çok sık olarak bükülü olan bacağınızı da kontrol etmeniz gerekir. Çünkü bazen diğerinden biraz daha uzun olabilir. Bu yüzden onu bükersiniz ki leğen kemiğiniz ve diğer her şey yaklaşık olarak aynı seviyede olsun.
Yani arkadaşlar, bu bilgiler vücut pozisyonunu düzelterek durumunu iyileştirmek, bir şeyler yapmak isteyenler içindi. Ama bir de fiziksel egzersizlere olumlu bakan insanlar var. Bu yüzden onlar için de özel olarak birkaç taze egzersiz hazırladım. Önce klasik olanla başlayalım. Hepimiz bunu biliyoruz. İki iyi egzersiz var. Biri trapez kası için, orta ve alt kısmı için. Şöyle bir hareket, bizim yaptığımız gibi. Yüzüstü uzanıyoruz. Başımızı alnımızın üstüne koyuyoruz, ellerimizi de buraya. Ve bu pozisyonda kürek kemiklerini birleştiriyoruz ve gevşetiyoruz. Birleştiriyoruz ve gevşetiyoruz. Egzersiz çok iyi. Kürek kemikleri arasındaki kasları çok güzel toparlıyor. Kürek kemiklerinin hareketliliğini artırıyor. Sırt kaslarını çalıştırıyor ve omuzu çok güzel açıyor. iki üç set onar tekrar kimseye zarar vermez. Ve ikinci egzersiz trapez kasının üst kısmı için. Bu böyle bir silindiri aldığınızda ellerinizi üzerine koyup kendiniz uzandığınız zamandır. Ve bu pozisyonda da dirseklerinizi mümkün olduğunca yukarı kaldırmaya çalışın. Burada genellikle çok zayıf olan trapez kasının üst kısmı iyi çalışmaya başlayacak. Bu pozisyonda iyi bir şekilde çalışır. Ve arkadaşlar, şimdi bakın neler yapabilirsiniz. Bir elinizi yine yukarıda bırakıyorsunuz, diğer elinizi ise aşağıya koyuyorsunuz. Ve bu iki hareketi birleştiriyorsunuz. Ve bakın, şaşırtıcı bir şekilde şimdi çalışıyor. Bu iki kas, yani alt ve üst kaslar artık aynı anda çalışıyor. Sonra ellerinizi değiştirdiniz. Şimdi diğerini yukarı, diğerini aşağı koyuyorsunuz. Ve bu pozisyonda da kaldırıyorsunuz, indiriyorsunuz, kaldırıyorsunuz, indiriyorsunuz. Her iki taraf için de iki üç set yapıyorsunuz. Eğer, eğer düzenli olarak yaparsanız, duruşu korumaktan sorumlu olan kaslar tam olarak yeniden güçlenir. Peki dostlar, bir deneyin. Yorumlarda izlenimlerinizi yazın. Nasıl oldu? Nasıl gidiyor? Yazın, çekinmeyin peki. Spor yapıyoruz, ailemize yardımcı oluyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere.